Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz efendim. Bugün çok güzel, şipşak, pratik bir tarifim var. Nefis bir haşlama. Tavuktan yapıyorum. Ben asla ete bile değişmem. O kadar lezzetli, çok da çabuk oluyor. Hadi buyurun geçelim tarifimize. Şimdi 4 tane patatesim var. Güzelce kabuklarını soydum ve yıkadım. Sadece ikiye bölüyorum. Haşlamada patatesler çok ufaltılmaz. Etle birlikte pişsin ve erimesin diye iri olarak bırakılır. Hatta patatesleriniz biraz küçükse hiç bölmeden bütün olarak çok da güzel görünür. Ama benim patateslerim biraz iri olduğu için ikiye böldüm. 2 adet de havucum var. Havuçlarımı da verev bir şekilde hafiften patateslerime uyumlu olacak şekilde iri olarak doğruyorum. Dediğim gibi haşlamada mutlaka iri bırakmakta fayda var. Benim küçük, çok küçükler, küçük olduğu için 5 diş sarımsak ayıkladım. Sizin eğer iri ise 2-3 diş yeterlidir. Üzerlerine basıyorum, hiç doğramıyorum ve ocağın başına geçiyoruz. Hemen tencereme şöyle bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı aldım. Ben genelde bütün yemeklerimde zeytinyağı kullanıyorum. İmkanınız varsa ve seviyorsanız size de tavsiye ederim. Zeytinyağımın içerisine şimdi sarımsaklarımı attım. Sarımsağımın kokusu ve tadı yağ biraz geçecek. Şöyle 2-3 dakika çok fazla kavurmadan pişireceğim. Burada mühim olan tadını ve kokusunu bırakması. Mis gibi kokular çıktı. Bu da demek oluyor ki kokusunu ve tadını yağ bıraktı. Şimdi hemen havuç ve patateslerimizi yağa ilave ediyoruz. Şöyle birkaç dakikada yağda tıngırdatıyoruz hemen. Çok fazla değil. Bir dakika hemen patates ve havuçlarımı kavurduktan sonra dolu dolu bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Bu un terbiyesi oluyor, meyanesi oluyor.
Haşlamamızı biraz yoğunlaştıracak, kıvam verecek. Koku ve lezzet katacak. Ama böyle birazcık kavurmayı ihmal etmeyin ve iyice de karışsın. Şimdi yıkadığım tavuk etlerini ilave ediyorum. Büyük büyük parçalar halinde koyuyoruz. Haşlamada ne kadar büyük parça yaparsanız o kadar daha güzel ve lezzetli olur. Şöyle birazcık tavuğumla da karıştırıyorum. Hiç kavurmaya gerek yok. Direkt haşlayacağız, adı üstünde haşlama. Şimdi 5 su bardağı su ilave yapacağım. Suyumdan sonra hemen bir yarım limon suyu sıkıyorum. Ben mutlaka haşlamalarıma bu işlemi yapıyorum. Bir deneyin, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da elma sirkemi koyuyorum. Çok leziz, harikulade bir haşlama oluyor. Limon suyu ve sirke ilavesiyle. Tuz zevke bağlı olarak hemen tuzumuzu ilave ediyoruz. Haşlama sulu olur. O yüzden 5 su bardağı su koydum. Bunun karşılığında da 3 çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Ama tuz tamamen dediğim gibi zevkinize bağlı. Çünkü herkesin tuz keyfi başkadır. Şimdi biraz da karabiber çekeceğim. Karabiber genelde çekmezler rengini değiştirmesin diye. Ama güzel bir tat ve koku veriyor. Sonradan ilave edilir. Ben haşlarken ilave ediyorum ki daha böyle leziz bir tat olsun. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle tane olarak bir 5-6 tane içerisine atıyorum. Tam lezzetini versin. Kuzu haşlamalarda da tavuk haşlamada da bu tane karabiber müthiş bir lezzet veriyor. Şimdi suyum kaynar olmasına rağmen işte bu tencerelere ilavelerde biraz duruluyor. Fokur fokur kaynatacağım. Kaynayınca altını kısacağım. Tavuğum ve patatesim yumuşayana kadar pişireceğim. Bir kaynasın, görüşelim. Yemeğim fokur fokur kaynadı, çok güzel. Hemen altını kısıyorum. Birazcık şöyle son bir kere karıştırıp altını kısıyorum. Kapağımı kapatıyorum. Kontrollü olarak tavuklarım ve patateslerim yumuşayana, pişene kadar. Pişsin, görüşelim. Evet, nefis yemeğimiz hazır oldu. Gayet güzel pişti. Hemen şimdi servis edelim.
Harikulade görünüyor, inanın. Çok da kolay pişti. Ben çok seviyorum haşlamayı. Kuzuyla da yapıyorum ama tavukla olanı bir başka, çok leziz. Yapılışı çok kolay, herkesin yapabileceği, herkesin seveceği, damak tadına uygun olacağı nefis bir yemek. Aynı zamanda esnaf lokantalarının da biliyorsunuz olmazsa olmazı. Hemen suyundan da ilave edelim çünkü bu sulu yenir. Çorba gibi suyunu içebilirsiniz. Şimdi hemen biraz da üzerine renk versin, görüntü olsun diye maydanoz atıyorum. Gerçekten çok şifalı, çok lezzetli, hastayı bile yataktan kaldıracak ve gerçekten de çok sevilecek, Türk mutfağının sevilen, beğenilen bir yemeği oldu. Yapılışı çok kolay. Bir de benim tarifim nedeni ufak tefek nüans farklarıyla ama lezzette çok büyük oynamalar olabiliyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve bu dakikaya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir ve faydalı olabilmişimdir. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini de açmanızı sizden rica ediyorum. Daha sonra yapacağım videolardan haberdar olmak için bildirim zili çok önemli. Bana destek olmak istiyorsanız, tariflerimi beğeniyorsanız videolarımı sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşabilir ve emoji de olsa ufak tefek yorumlar yapar ama mutlaka videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.